Merhaba arkadaşlar. Şu an bir Amarkanes üretim çiftliğindeyiz. Burada çok güzel hayvanlarımız var. Örnek gösterdiğimiz elimizde bir tane White Amarkane dediğimiz renginde aslında salmon sarı desenli güzel bir tavuğumuz var. Bu tavuk ve horozlarda şu an döl verimini nasıl artırabiliriz? Nasıl döl verimi artırılır? Bunların videosunu çekeceğiz. Ve ayrıyeten e, arka taraflarının tıraşlarını yapacağız. Bu tıraş esnasında size nasıl yapıldığını göstermiş olacağız. Böyle bir tavuğunuz varsa, örnek verdiğiniz şurasının kuyruğu güzel ama buranın şeyse büyük ihtimal burada kırık vardır. Evet, burada da bir kırık var. Elinize almışken bu hayvanların da kırıklarını çekerseniz bir sonraki tüyde bunlar tamamlanır ve gayet güzel kuyruklar elde etmiş olursunuz. Görüldüğü gibi. Daha sonrasında bunlar kendini zamanla tamamlayacaktır. Kendi saçınız gibi düşünün ya da sakalınız gibi. Zamanla nasıl geliyorsa bu da öyle gelecektir. Şimdi tıraşına geçelim bu hayvanın. Hayvanlar hakkında çok bilgi bu videoda vermiyorum. Daha sonraki videolarda vereceğim. Şu an görüldüğü gibi arka kısımlarını tıraşına başlayalım. Elimizde güzel kesen bir makasımız olması lazım. Ama dikkat edin, burada en önemlisi hayvanın popo kısmını kesmemek ve kendinize ve hayvana zarar vermemektir. En önemlisi odur. İki çeşit döl verimi artırım vardır. Biz şu an tıraşlamasını yapacağız. Bıçakla, bir de yolmayla var. Yolma biraz da hayvanın canını yaktığı için biz daha çok makasla kesmeyi tercih ediyoruz ki tıraşlamayı. Bu hem hayvanın canını yakmıyor hem de daha güzel bir şey ortaya çıkartıyor. Ee, aslında makasla değil de yolmayı tercih etmiş olsak bu sefer de daha verimli olabilir. Ki daha verimli de olabilir ama daha sonrasında bu tüyler tekrar uzuyor. Tekrar uzadığı için de tekrar bir daha yapmanız gerekiyor. Ama bu şekilde hem kendinizin zamanı azsa az zaman içinde uzun vadede bu şekilde çalışabilirsiniz. Hayvanların tüyünü keserek döl verimlerini, civciv sayınızın artması ve kalitenizin yükselmesi, özellikle yumurta satıcılarının döl verimini bu şekilde artırabilirler. Bakın görüyorsunuz. Bu şekilde kesebiliyoruz. Önemli olan hayvanın makat kısmına gelecek ve horozla çiftleşme esnasındaki dölü aktarırken tüyün o esnayı kapatmaması lazım. Aslındaki olay odur. Çoğu şu alt tüylerini keselim ki şöyle de hayvan pisliğini yaparken hayvan pisliğini yaparken bu pislikler burada takılı kalıp bit, pire ya da bakteri üretimini yapmasın. Amacımız o. Aslında bu kadar geniş açmamıza gerek yok ama alt taraflardan idrarını yaparken de buralara takılmasın. Temiz bir poposu olsun. Amaç o. Görüldüğü gibi. Burada ufak tüyler kalacaktır.
Şu şekilde ufak tüyleri makas eğer ki şayet alamıyorsanız arkadaşlar, elinize giydiğiniz plastik eldivenler, ameliyat eldivenleri bu iş için idealdir. Tutması daha kolay oluyor. Bunları hafiften şunları çekin. Bunlar eşleme esnasında araya bariyer olmasın. Görüldüğü gibi bu açılacak. Şu an açıldı. Bu tüyleri yoluyoruz ama bu tüyler çok e, sık bir şekilde uzamaz. Tabi zamanla tavuklarınızın gözlemlerini yaparken de bunlara dikkat edersiniz. Şu an ideal bir açılım oldu. Bakın şu tüylerin hafif ıslaklığını görüyor musunuz? Bu eşleme esnasında sperme engel olmuş. Bunun gitmesi lazım. Açık ve net söylemek gerekirse. Şu an çok güzel bir tıraş oldu. İnşallah verimimiz artacak arkadaşlar. Bu şekilde çırpıp amarkane, güzel bir White'ın amarkanemiz var elimizde.